Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kutumuz var. Kutu açılışı yapacağız. Bu e, bu kutu e, telefonunuza bağlayabileceğiniz ama uzaktan kumanda gibi bir şey arkadaşlar. Parmağınıza geçirebiliyorsunuz ve atıyorum TikTok'ta, YouTube'da izlerken e, parmağınızda bir tuşa basarak hiç dokunmanıza gerek yok. Direkt geçiyor, kaydırıyor kendiliğinden. Bu yani Bluetooth'la bağlanıyor arkadaşlar. İsmi J X sıfır beş. Rengi siyah tercih ettik. Renkleri e, mavimsi ve pembemsi söyleyebiliyorsunuz. Uzak şehirlerden geliyor. Açtık, döküldü. Şarj kablosu var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra burada kullanım, kullanım kılavuzu var. iOS ve And-, e, iOS ve Android'ler için geçerli diyor. Burada da Çince bir şeyler yazıyor. Evet. Asıl ürünümüz bu. <clears throat> Bunu şöyle kullanıyorsunuz arkadaşlar. Farklı parmaklara da takabilirsiniz. Tam böyle kullanıyorsunuz. Şurada çıkartalım. Gördüğünüz gibi oklar ve yuvarlak var ortada. Bu ok yukarı, yani ileri. Bu ok geri. Bu ok sağa, sol, durdurma, başlatma. Öncelikle şurada şarj yeri var aletimizin. <clears throat> Ee, ortada basılı tuttuğumuzda direkt mavi bir ışığı yanıyor zaten gördüğünüz gibi. Ee, bu mavi ışıklar yani açılıyor demek istiyor. Kapatırken de yine aynı tuşa basılı tutarak kapatabilirsiniz. Şimdi bunun denemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, cihazımızın en orta tuşuna basarak açıyoruz. Bakın mavi bir ışık yanıyor. Koyuyoruz buraya. Ayarlardan Bluetooth. Bluetooth'u açık hale getiriyoruz. Aygıtlarım J X sıfır beş bağlandı diyor gördüğünüz gibi. Sonra aşağı geliyoruz. Erişebilirlikten dokunmaya geliyoruz. Assistive Touch. Bunu açıyoruz. Ve alttan aygıtlara geliyoruz. J X sıfır beş basıyoruz. Ek düğmeleri özelleştir. Tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. TikTok'a giriyoruz.
İtibariyle yüzde
Bakın. Gördüğünüz gibi bastığımızda yer değiştiriyor. Bakın. Böyle durdurmak istiyorsanız buna basıyorsunuz en ortaya. Sağa, sola. Bakın böyle oluyor. Daha gelelim. Basıyoruz yine.
İtibariyle yüzde kırk bir virgül
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.